Merhaba, hoş geldin.
Merhaba hocam.
İsmini alabilir miyim?
İsmim Osman.
Osman, hoş geldin. Kaçıncı dersin bugün?
Üçüncü dersimiz hocam.
Çok güzel. Şimdi Osman, bugün seninle kırmızı lamba ve yeşil ok kuralını çalışmak istiyorum. Bunu daha iyi anlatabilmek için bir çizim yaptım. Kısa bir göstereyim şurada Osman. Bakalım. Şimdi ön tarafta bir kavşağımız var. Ve bu kavşağa yaklaştığımızda burada olduğu gibi şu kavşak, kavşağa yaklaştığımızda bir lamba var. Lamba da kırmızı. Ve bu durumda kırmızı lambanın yanında eğer böyle bir tane yeşil ok varsa bu lamba değil ok. Bu bir metalin üzerine çizilmiş yeşil ok. Sağa doğru gösteren yeşil bir ok. Şimdi böylesi durumda nasıl davranmamız lazım? Öncelikli olarak lamba kırmızı olduğundan dolayı gelip durma çizgisinde durmamız gerekiyor. Tabi sinyalimizi sağa vermemiz gerekiyor ve sağ şeritte yer almamız gerekiyor. Çünkü sağa dönenler ancak bunu yapabiliyor. Ondan sonra burada durduktan sonra ne kadar durmamız gerekiyor? En az 3 saniye. 4 tekerin durması lazım. 3 saniye bekledikten sonra eğer buradan karşıya geçmek isteyen yaya, bisikletli yoksa görüş çizgisine kadar gidip tekrar durmamız lazım. Görüş çizgisi yerde herhangi bir çizgi yok. Bu köşeden şu köşeye yerde bir çizgi olduğunu düşünmen lazım ve burada durman lazım. Burada durmamızın sebebi ise soldan gelen araca halen yeşil yanıyor olması. Bize kırmızı olduğundan dolayı soldan ve sağdan gelenlere yeşil. Burada bizi sol taraf ilgilendiriyor. Çünkü biz onun şeridine giriyoruz. Şimdi burada sol taraftaki trafiği kontrol etmemiz gerekiyor. Eğer buradan biri geliyorsa bekliyoruz. Eğer buradan gelen kimse yoksa dönmeden önce sağa bir omuz bakışı yapıyoruz şu kör noktaya. Beklediğimiz sürede biri gelip girebilir, bir bisikletli, bir motosiklet gelip buraya girebilir. Sağa bir omuz bakışı yapıp sonra sağa doğru dönüyoruz. Yapacağımız işlem bu.
Tamam.
Şimdi bunu pratikte uygulayalım beraber. Evet. Şimdi geldik. Kırmızı lamba. Görüyorsunuz lambamız kırmızı ve yanında yeşil ok var. Şimdi burada 3 saniye duruyoruz. Yaya bisikletli var mı diye bakıyoruz. Yoksa öne kadar gidip görüş çizgisine bir daha duruyoruz. Sol tarafı kontrol ediyoruz. Var mı gelen?
Yok hocam.
Sağ bir omuz bakışı yapıyoruz ve sakin sakin dönüyoruz. Tabi bisiklet yoluna ve yayalara da burada dikkat etmemiz gerekiyor. Kural bu. Teşekkürler Osman.
Rica ederim hocam.